Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizlere genellikle herkesin çok sevdiği bir lezzet olan çiğ köfte tarifimiz olacak. Biz bugün etsiz, cevizli, pratik çiğ köfteler yapacağız. Sizler de evinizde bu tarifle kolayca harika çiğ köfteler yapabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi sayalım ve çiğ köfte yapımına başlayalım. 3,5 su bardağı esmer çiğ köftelik bulgur, 1 su bardağı isot, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı ceviz, 1 çay bardağı nar ekşimiz var. 2 adet domates, 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 adet kuru soğan, 4-5 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 2 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı toz tatlı biber. Yoğururken içine atmak için 5-6 adet buza ihtiyacımız olacak. Şimdi domateslerimizi rendeleyelim. Soğan ve sarımsağımızı da robottan çekeceğiz. İsterseniz onları da küçük küçük doğrayabilirsiniz. Şimdi önce cevizimizi robottan bir çekelim. Soğanımızı robota aldık. Sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Robottan çekelim. Oldu. Şimdi üzerine tuzumuzu ilave edelim ve biraz karıştıralım. Acı suyu çıksın. Bunun suyunu süzüp atacağız. Soğanımızı robottan aldık. Tuzla güzelce ovduk. Bu şekilde suyunu çıkardık. Domatesimizi rendeledik. Soğanımızı da robottan çektik. Suyunu sıktık. Şimdi bulgurumuzu mutfak şefimize atacağız. Dilerseniz siz bunu elle de tabii ki yoğurabilirsiniz. Şimdi öncelikle suyunu süzdüğümüz soğanı içine ilave ediyorum. Sadece önce soğanla bir karıştıracağız. Köftemize acı buruk bir tat vermesin diye soğanın suyunu sıktık. Onu kullanmayacağız. Şimdi soğan ve bulguru makinemizin 2 numarasında 5 dakika karıştıracağız. Ve harcımıza hiçbir aşamasında sıcak su koymuyoruz. Sadece buzla ve diğer malzemelerle ıslatacağız bulgurumuzu.
Isotumuzu bir tabağa alıp üzerine bir miktar zeytinyağı gezdireceğiz. Isotumuzla birlikte pul biberimizi zeytinyağıyla biraz karıştıralım. Bu şekilde bir dinlensin. Isot ve pul biberimizi zeytinyağıyla güzelce karıştırıyoruz. Aroması daha iyi açığa çıksın diye. Bu şekilde biraz kenarda bekleteceğiz. Bulgur ve soğanımız güzelce 5 dakika kadar karıştı. Şimdi biber salçası ve domates salçasını ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı biber salçamız vardı. 2 yemek kaşığı da domates salçamızı ilave ediyorum. Şimdi biraz domates sosumuzdan da koyuyoruz. Sonra tekrar devam edeceğiz. 4-5 tane buz ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Buz koyduğumuzda makinenin en düşük ayarında üst kapağı kapalı bir şekilde çalıştıralım. Buzlar eriyince ikinci seviyede çalıştırabilirsiniz. Daha iyi özleşmesi için. Makinenizi ara sıra kontrol edin. Eğer motoru ısındıysa birkaç dakika dinlendirin. Bu şekilde yükselen yerlerini aşağıya doğru indirelim. Dışarıya taşmalar olmasın. Ara ara kontrol edelim. Bulgurumuz kurumasın. Hep nemli kalmasına dikkat edelim. Arada buz ya da domates rendesi ilave edebilirsiniz. Şimdi tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. Daha iyi özleşmesi için buzlar eriyince ikinci seviyede çalıştırabilirsiniz. Arada durdurup kıvamını kontrol ediyoruz. Bulgurumuz hala kuru. Kalan domates sosumuzu da ilave edelim.
Ve bu aşamada nar ekşimizi de ilave ediyoruz. Birkaç tane yine buz ilave edeceğim. Şöyle 2 tane yeterli. Şimdi tekrar yoğuralım. Henüz tam istediğimiz kıvamda değil. 5-10 dakika kadar biraz daha yoğrulsun. Sonra tekrar kontrol edelim. Köfte harcımız yaklaşık 40 dakikadır yoğruldu. Şimdi baharatlarını ilave edeceğiz bu aşamada. Isot ve pul biberini ilave ediyoruz. Daha önceden zeytinyağıyla karıştırdığımız. Siz kendi damak zevkinize göre acısını azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Kimyon ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Yine karıştırmaya, yoğurmaya devam. Çiğ köfte harcımız toparlanmaya başladı. Artık istediğimiz kıvama çok yakınız. Çok az kaldı. Birazdan da zeytinyağını ve cevizini ilave edeceğiz. Şimdi ceviz ilave ediyoruz. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz de. Sizin damak zevkinize kalmış. Biraz bu şekilde de karıştıralım. Cevizimiz karıştı. Şimdi son olarak zeytinyağını ilave edeceğiz. Tekrar karıştırıyoruz. Birkaç dakika bu şekilde yoğrulduktan sonra artık çiğ köftemiz şekil vermeye hazır. Artık köftemize şekil verebiliriz. Gayet rengi, parlaklığı, dokusu, tadı yerinde oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Bu ölçülerle harika çiğ köfteler yapabilirsiniz.
Harcımızın bir kısmıyla çiğ köfte şeklini verdik. İsterseniz çiğ köftenizi bu şekilde lavaşa da sürebilirsiniz. Kendimiz yaptığımız için bol malzemeli yapabiliriz. Bu şekilde çiğ köftemizden lavaşımıza sürdükten sonra yeşilliğimizi ilave ediyoruz. Ve biraz nar ekşisi. İsterseniz acı sos da ilave edebilirsiniz. Ve bu şekilde rulo yapacağız. Rulolarımızı dilimleyelim ve o şekilde servis edebilirsiniz. Evet, dürüm şeklinde çiğ köftelerimiz de hazır. Onları da bu şekilde narla süslüyorum. Ve yanında ayranla iyi gideceğini düşündüm. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyetler olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.